seksen saatlik yılbaşı kısıtlamasının son günündeyiz. İstanbul'da sokaklarda turistler ve kısıtlamadan muaf olanlar var. Bir de sahte izin belgesiyle polisi kandırmaya çalışanlar.
İstanbul kısıtlama sessizliğinde.
Koronavirüsle mücadele tedbirleri kapsamında seksen saatlik tam kapanmanın bitmesine bir gün kala İstanbul'da bahar havası yaşanıyor. Turistler güzel havanın ve İstanbul'un eşsiz manzarasının keyfini çıkartıyor.
Boş caddelerde geziyor, sokak lezzetlerini tadıyorlar.
Turistler balık ekmek seviyor mu?
Çok seviyorlar. Tekne dürüm.
Dürümün içine balık koyduruyorlar.
Aynen.
Taksim, Beşiktaş, Kadıköy ve Eminönü meydanlarında sessizlik sürdü.
Kısıtlamadan İstanbul'un diğer meydanları gibi Bakırköy Meydanı'nda nasibini aldı. Yoğun kalabalıkların akın ettiği meydanda şu an çok az sayıda insanlar var. Bu insanlar işlerine gidiyor ya da saat on yedide kapanacak marketlerden alışveriş yapmak için sokağa çıkmışlar.
Bakırköy Özgürlük Meydanı e, gözüküyor zaten, kimse yok.
Bu ıssız. Vallahi takdir et.
Neden dışarıdasınız?
İşe gittiğim için.
İşe gidiyorum.
Neden dışarıdasınız?
Alışverişe çıktım.
Market alışverişi.
Evet.
Kısıtlama iyi işte. Biz de ona uyuyoruz. Ekmeğimizi de alıp gidiyoruz.
Ekmeğimizi aldık, eve gidiyoruz inşallah.
Kısıtlama süresince denetimler sıklaştırıldı. Polis ekipleri kuralları ihlal edenlere göz açtırmadı.
Hanımefendi günaydın. İzin kağıdınız var mıdır?
Buyurun.
Yılbaşında sokağa çıkma kısıtlamasında İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı polis ekipleri şehrin birçok noktasında uygulama gerçekleştiriyor. Denetimlerden biri de on beş Temmuz Şehitler Köprüsü'nde yapılıyor. Araçlar tek tek durduruluyor, geçişlerine müsaadelerin olup olmadığı kontrol ediliyor.
İzin kağıdınız var mıdır?
Var.
Bir görebilir miyim?
İyi yolculuklar. İzin belgelerinizi görelim.
Öyle bir şey mi olur ya? Şaka gibi ya.
Şu an gerekli izin belgeniz olmadığı için ben maalesef gerekli belgeler almam lazım. İşlemi yapmam gerekiyor.
Gelsene kadar kardeşim. Kardeşim lütfen sen de çekme, çek şunu ya.
İzin belgeniz yok muydu?
Bak lütfen.
Otelde çalıştığını iddia etti, izin kağıdı gösterdi. Polis evrakı kontrol etti, sigortasını sorguladı. Gerçek ortaya çıktı. Sürücü cezadan kurtulamadı.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Kısıtlamayı mı ihlal ettiniz?
Kısıtlamayı ihlal ettim, evet.
Ne kadar ceza yazıldı?
üç bin yüz lira.
Neden çıktınız peki?
E, çıkmam gerekiyordu. Çıktım. Şimdi geri evime geriye dönüyorum.
Denetimlerden memnun musunuz?
Gayet de memnunuz. İyi de oluyor.
Sokağa çıkan herkes kısıtlamadan muaf olduğunu iddia ediyor.
İşten mi geliyorsunuz?
Evet hocam, işten geliyorum.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ben üreticiyim.
Siz ne üretiyorsunuz?
Hocam ben koltuk üreticisiyim.
Buraya geldim, bir e, kumaş falan alacağım bu Zeytinburnu'ndan veya Aksaray'dan.
Türkiye genelinde otuz bir Aralık Perşembe günü saat yirmi birde başlayan yılbaşında sokağa çıkma kısıtlaması dört Ocak Pazartesi günü saat sıfır beşte sona erecek.
Bizi izleyen arkadaşlara buradan seslenmek istiyorum. Buna riayet edelim. Gerçekten bu, bu çağın hastalığı.
Vallahi bu korona bana çok iyi yaradı.
Niye?
Herkese çok zor geldi, bana da iş, iş yönünden iyi geldi.